Başıma bir şey gelme ihtimaline karşı evin arka tarafına geldim. Kapımın önünü kapatan bir tane sandalye vardı. Kapımın diyorum, penceremin. Onu oradan çektim ki açılmıyordu tam. Sonra bu arkaya gelirken şöyle bir merdivenden inmem gerektiğini fark ettim. Bu kısım sağlam olduğunu ummak istediğim bir yer. Ama burada şöyle bir yer var ki yere basarken tutunmak da istemiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Şurada zaten kırık. Bak burada çöküyor ortası kenarına basarak. Evet, başardım. Aslında güzel evde. Anasını sikmişler. Bu tahta mı sağlam? Amına koyayım. Örümcek ağları. Allah Allah aleyhi ve sellem. Güven veriyor mu bana? Emin değilim. Buralara kimse gelmemiş. Bu kadar adam burada yaşamıyor. Burada sikilmiş. Öyleyken de buradan inerek geçeyim. Adamım bir selam verdi. Ne güzel insanlar yaşıyorlar. Bakıyorum. Burası lambanın olduğu yer, o çocuğun odasının olduğu yerde herhalde. Falan filan. Burada alem yapılıyormuş belli. Pürmüz, hardır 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 falan filan. Burada gene oturulur, orada da oturulabilir işte. Ve çıkış.